Görevi başında öldürülen Develili Doktor Ekrem Karakaya son kez baba evine getirilerek helallik alındı. Karakaya'nın yakınları tabuta dokunarak gözyaşı döktü. Konya Şehir Hastanesi'nde görevli kardiyoloji uzmanı Doktor Ekrem Karakaya dün hastası tarafından vurularak öldürülmüştü. Develili Karakaya'nın cenazesi ilçedeki baba evine getirildi. Türk bayrağına sarılı tabuta dokunan Karakaya'nın yakınları uzun süre gözyaşı döktü. Aile yakınlarını görevliler sakinleştirmeye çalıştı. Helallik alınmasının ardından Ekrem Karakaya'nın naaşı namazının kılınacağı Develi Merkez Camii'ne götürüldü. Karakaya'nın cenazesi burada kılınacak cenaze namazının ardından Develi İlçe Mezarlığı'na defnedilecek. Görevi başında öldürülen Develili Doktor Ekrem Karakaya son kez baba evine getirilerek helallik alındı. Karakaya'nın yakınları tabuta dokunarak gözyaşı döktü. Konya Şehir Hastanesi'nde görevli kardiyoloji uzmanı Doktor Ekrem Karakaya dün hastası tarafından vurularak öldürülmüştü. Develili Karakaya'nın cenazesi ilçedeki baba evine getirildi. Türk bayrağına sarılı tabuta dokunan Karakaya'nın yakınları uzun süre gözyaşı döktü. Aile yakınlarını görevliler sakinleştirmeye çalıştı. Helallik alınmasının ardından Ekrem Karakaya'nın naaşı namazının kılınacağı Develi Merkez Camii'ne götürüldü. Karakaya'nın cenazesi burada kılınacak cenaze namazının ardından Develi İlçe Mezarlığı'na defnedilecek.